Sole manyetik bel korsesi de önemli bir ürünümüz.
Evet.
Ee, bel ağrısı, fıtık, bunlarda mutlaka faydası var hızlı bir şekilde.
Evet.
Nasıl kullanılıyor?
Sole manyetik bel korsesi başta bel rahatsızlığı olan herkesin kullanma, rahatlıkla kullanacağı bir ürün. Hiç yaş fark etmeksizin. Çünkü bizim ürünlerimizde e, bir ilaç değil. Bir e, şey olarak e, yani bir vücuta herhangi bir yükleme yapmıyor.
Doğal, hiçbir
Doğal ve manyetik dalgalar. Zaten biz o manyetik dalgayla gün içinde yaşıyoruz. Var dünyanın o manyetik dalgası her an bizimle baş başa. O dalga olma, manyetik yetersiz olduğu zaman sorunlar ortaya çıkıyor. Onun için dünyanın manyetik dalga yetersizliği olan bölgelerde daha çok M S var mesela. Bu bilimsel. Onun için de manyetik dalganın hiçbir zararı yok. Bu nedenle de vücutta oluşan, ki omurgada da öyle, başta susuzluktan vücut omurgalardaki diskler vardır. İki omurganın üst üste bindiği ve arasında da top gibi diskler vardır. Bu diskler belli bir su oranı vardır. Yüzde çocuk doğduğu zaman seksen altı oranında su vardır o disklerde. Fakat yaş ilerledikçe azalıyor.
azalıyorsun.
Su içmeyenlerden dolayı, bilhassa su içme alışkanlığı olmayanlardan dolayı bu altmışlara yetmişlere zaten tehlikede elliden sonra başlıyor. Diskler iyice birbirine yaklaşarak sürtmeye başlıyor. İşte o bel fıtığının oluşması orada oluşuyor ve aşınmalar oluyor, ağrılar oluyor ve bu nedenle de o suyun tedarik edilmesi lazım başta.
Evet, aşınmalar oluyor.
Yani günde on bardak içerek, mineralli, alkali, pH'li canlı suyu içerek o diskleri bir ayağa kaldırdığınız zaman, korseyi de bağladığınız zaman o diskleri ayağa kaldırmaya destek oluyor. Ve dolayısıyla ağrı otomatikman kesiliyor ve yine söylüyorum, gündüzlere mümkünse sabah dokuz akşam dokuz, gece kullanmamak kaydıyla çok kısa sürede, ki benim bir e, sekreterim vardı, o tam bir ayda olayı bitirdi. Ameliyat demişler. Kesinlikle ameliyat olacaksın denen Filiz e, diye bir sekreterimiz de oldu bu olay ve bir ayda olayı bitirdi. Onun için de burada da dikkat edilmesi gereken, suyun içecek o üç özelliği olan pH'lı, mineralli ve canlı, arkasından korsesini bağlayacak. O korseyle de manyetik dalgalarla oradaki ödemler uzaklaştırılacak, kanın hareketi sağlanacak ve orada e, kana alüvarların gıdaları taşıması, yani mineraller, enzimler, vitaminler taşıyarak o bölgede e, tedavinin olma ortamını hazırlayarak o tedavi kesinlikle sağlayacaktır. Bu bilimsel tamamen tabii.
Ameliyat sonrasında iyileşme sürecinde de iyi.
Çok iyi hızla, hızlandırır ve kesinlikle beş altı aylık o tedavi süresini bir bir buçuk aya düşürerek hızlı bir şekilde iyileşmesini sağlar.
Ama bu skolyoz falan Daha farklı hastalıklar e, benim bildiğim kadarıyla. Orada nasıl bir etkisi oluyor?
Manyetik dalganın sağladığı kan hareketi, zaten ağrı dediğimiz olay orada kanın hareketinin azlığıdır, yetersizliğidir. O ağrı ödemlerden dolayıdır, baskıdan dolayıdır. Ee, yani o nedenle orada ağrı oluşur. Biz de burada manyetik dalgalarla hemoglobinde esas olay, alveolar yapısında hemoglobin, demir vardır. O demirin oradan hemoglobinin sağladığı yavaşlama, alveolların birbirine yapışmasını sağlar. Oysa bu manyetik dalgalarla çekerek orada dağıtımı yapar. O oksijeni ve gıdaların taşınmasına ortam hazırlar. Adı ne olursa olsun. Yani burada bütün vücuttaki rahatsızlıkların, ağrıların olayı orada oksijen yetersizliğidir. Oradaki gıdaların sağlıklı hareket etmeme yetersizliğidir.
E, bu bel korsesi e, şey hanımların regl ağrısında da işe yarıyor, değil mi?
Kesinlikle, çünkü orada da damar daralma, yeterli kan hareketsizliğinden dolayı regl ağrısından bir iki gün önce taktığı zaman o normal hareketine gelecektir. Yine mümkünse gündüzleri. Ee, akşam da normal seyrine, ama ağrı varsa, ağrı akşam başladıysa gece takmasında da fayda var tabii.
Yine on iki saat mi?
Mümkünse on iki saat takılmalı. Yani vücutun kendi seyrine de bırakılmalı ki o tedavide yardımcı olsun. O, o nedenle önemli. Bunu e, prostatta da erkekler kullanabiliyorlar.
Evet, onu da sorayım.
Öne takılarak arkada korse, önde e, prostat korsesi, regl ağrısı korsesi ve karın zayıflamada bilhassa karın göbeği yağı eritme olayında da çok önemli pozisyon.
Evet, karın toparlamada değil mi?
Evet.
Sezaryen sonrası falan hanımlarda.
Hem sezaryen sonrası bir de karın yağları olan, göbek göbeği olan, işte o fazla kilodan dolayı toksinlerin orada olması nedeniyle o korseyi de bağlar, o suyunu da günde on bardağını içerse çok hızlı şekilde göbek yağını eritir.
Al. Göbek yağını eritmede işe yarıyor.
Evet. Evet, toksinleri attığı için hızlı bir şekilde orada faydasını da görecektir. Zaten prostatı olanlarda, erkeklerde de o prostat torbasının azmasını önler başta, ilerlemesini önler. Bırak geriye dönmeyi, hadi o torbayı tamamen kaldırır mı? Ee, şişen prostat torbasını? Hayır, ama orada ağrıyı azaltarak ilerlemesini kesinlikle önler. Bir tavsiyem olsun. Eğer ki prostat kötü huylu prostat değilse, normal huylu prostatsa yapacakları şey hayvansal gıdayı kesmek başta. Başta yumurta. Yumurtayı keserek, hayvansal et ve türevlerini keserek kesinlikle prostatı orada durdurur en azından, ilerletmez.
Hayvansal protein.
Ama öbür türlü yok ben prostat ilacı alacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım, eti de yiyeceğim, yumurta yiyeceğim derse, çünkü orada çok ciddi bir asit var yumurtada da, hayvansal gıdalarda da.
Tetikliyor.
E, E, nedir? E, anomarik asit mi? Bir asittir, A asidi diye geçer. O asit korkunç şekilde o prostat şeyini azdırıyor ve kansere kadar götürüyor.